Merhabalar. Geçtiğimiz hafta içinde Erdoğan'ın talebi doğrultusunda Merkez Bankası'nın faizleri bir puan düşürme kararı alması artık son aylarda iyice zayıflamış olan Türk lirası üzerinde olan üzerindeki baskıyı daha da arttırdı ve Türk lirası serbest bir düşüş trendi içine girdi. Zaten biz aslında bir süredir yanlış kamu harcamaları, artan yolsuzluk olayları ve tabii pandemi dönemindeki iktisadi daralma nedeniyle ...giderek artan bir ekonomik krizle karşı karşıyaydık. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, faizleri düşürme konusunda ısrarı bu ekonomik krizi daha da ağırlaştırdı. Ve tabii bu ekonomik krizin e, toplum açısından etkisini de büyütmeye devam ediyor. Ben e, Medyascope'daki haftalık programlarımda genellikle e, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin... ...yani bu içinde yaşadığımız reşimin... E, ...karşılaştığı siyasi krizleri ya da siyasi sorunları anlatırım. Fakat sanırım artık iktisadi anlamda da tam anlamıyla bir çöküşün içine girmiş durumdayız. Dolayısıyla bu haftaki yayınımda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidarı altında yaşanan bu çöküşün... ...yani hem siyasi hem de iktisadi çöküşün onun tarafından ne oranda idare edilebileceğini... ...ve önümüzdeki dönemde neler yaşanabileceğini tartışmak istiyorum. Yani öncelikle bu problemin adını doğru koyarak... Bu analize başlamak gerekiyor. Türk lirasının son dönemde yaşadığı bu krizin tabii ki en temel öncelikli sebebi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz oranlarını iktisat bilimiyle çelişecek şekilde enflasyonun altında tutmak istemesi. Fakat tabii bu karar ve yani bu bu kararın iktisadi sonuçlarının ne olacağını aslında son dönemde iktisatçılar çok detaylı bir şekilde analiz ediyor. E, fakat e, cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kararı bir e, siyasi boşlukta alınmıyor. Yani e, Türkiye'de 10 seneyi aşkın bir süredir devam eden demokratik gerileme ve hatta otoriterleşme süreci var. E, bu demokratik gerileme 2014-2015 yılları arasında Türkiye'de e, demokratik sistemin tam anlamıyla çöküşüne ve e, onun yerine seçimli bir otoriter rejimin ortaya çıkmasına yol açtı. 2015 sonrasında da hızla Cumhurbaşkanı Erdoğan artık o noktada cumhurbaşkanı olmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan diğer devlet kurumlarından ve hatta kendi partisinden yani iktidarda olan partiden siyasi yetkileri ve gücü alarak elinde toplamaya başladı ve zaten cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de facto işleyen bu durumun daha hukuki ve formal bir boyuta kazandırılması sonucunda gerçekleşti. Var olan bu sistem yani Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hiçbir denetim veya engellemeyle karşılaşmadan dış politikadan ekonomiye kadar birçok alanda müdahalede bulunmasına kişisel ölçekte politika belirlemesine zemin sağlıyor. İktisadi yani anlamda işte biz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mütemadiyen kişisel kararlarla ortaya çıkmasının sonuçlarını özellikle son dönemde çok yakından görüyoruz. Ne yazık ki artık günümüz Türkiye'sinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aldığı iktisadi kararları engelleyecek, denetleyecek, kısıtlayacak, onun etkilerini azaltacak hiçbir makam, parti, kurum, aktör kalmamış durumda. Sanırım elde kalan son denetim mekanizması olarak piyasa lar ortaya çıkıyor veya piyasa güvensizliği ortaya çıkıyor. Zaten işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın neredeyse her konuşma sonrasında doların yükseliyor olması aslında piyasaların yani başka hiçbir siyasi kurumun denetleyemediği Cumhurbaşkanı Erdoğan'a piyasaların verdiği bir tepki. Tabii ki önceki dönemlerde de yani Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara gelmeden önceki dönemlerde de Türkiye'de e, hükümetlerin aldığı yanlış kararlar veya e, siyasi sayıklarla piyasaya müdahale etmeleri sonucu e, ekonomik krizler yaşanırdı. Fakat tabi bu krizler sonrasında o hükümet kararlarını sorgulamak, geri çevirmek, ve hatta o aldığı yanlış kararların e, e, toplumda yarattığı bedeli e, ödemek durumunda kalırdı. Ve bu yanlış alınan kararlar sonrasında hükümetler biraz da piyasanın, piyasaların baskısıyla Acı bir reçete e, takip ederdi ve tabii bu acı reçetenin toplumda yarattığı e, ne olumsuz etkiler o parti veya partilerin, yani hükümetli olan parti veya partilerin ondan sonraki seçimi e, kaybetmesine yol açardı. Yani aslında biz Cumhuriyet e, tarihinde çok farklı dönemlerde e, devalüasyon kararları sonrasında, iktidarın seçmen desteği kaybetmekte kalmayıp aslında iktidarını da kaybettiğine e, tanık olmuştuk. Yani bunun birkaç e, önceki dönemlerden verebileceğimiz e, örneği var. Fakat geldiğimiz noktada artık bu süreç e, bu e, 2002 öncesinde yaşanan ekonomik krizler sonrası gerçekleşen o e, siyasi süreç e, sürecin gerçekleşme imkanı artık kalmadı. Çünkü Türkiye'de e, bu seçimli otoriter rejim muhalefetin alanını büyük oranda kısıtladığı için iktidar özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan ne kadar yanlış politika takip ederse etsin o politikalara gelen tepkiler sınırlı kalıyor. Yani bu politikalara tabii ki muhalefetten tepki sesleri yükseliyor fakat o tepkiler basın tarafından seçmenlerle buluşturulmuyor. Bu muhalefet partilerin seçmenlere doğrudan gitme imkanları bile yer yer kısıtlanabiliyor ve tabii daha da önemlisi sivil toplum içinden bu kararlara tepki gösterebilecek ee, işte buna belki basını da ekleyebiliriz ama özellikle hani sendikalar ve başka e, iktisadi örgütlerin veya sivil toplum kuruluşlarının bu konuda aslında yeterince tepki veremediğini, tepki vermesinin engelli, engellendiğini görüyoruz. Dolayısıyla aslında çok ağır bir kriz e, şu an, yani çok ağır bir ekonomik krizle karşılaşmış olmamıza karşın normal şartlarda bu ekonomik krizin yaratacağı toplumsal patlama ya da toplumsal ağır, eleştiriler, siyasi eleştiriler artık ortaya çıkamıyor ve dolayısıyla bu tepkiler sınırlı kalıyor. Daha da önemlisi, diğer kurumların ve özellikle iktidar partisinin toplumda yaşanan, yani bu iktisadi krizin yarattığı olumsuz etkileri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a artık iletmeleri mümkün değil. Bu bir nevi insan vücudundaki bir uzvun yani işte bacak bacak veya kolda yaşanan acıyı beyne taşıyacak sinir uçlarının köreldiği için o acıyı hissedememe e, durumu. Yani ben iktidar açısından artık böyle bir tablonun ortaya e, çıktığını görüyorum ve nitekim e, e, yakın cumhuriyet tarihinde gerçekleşen ve ağır siyasi sonuçları olan mesela 94 krizinde Tansu Çiller'in başbakan, Tansu Çiller'in veya 2001 krizi esnasında Başbakan Bülent Ecevit'in Böylesine bir riski yoktu. Yani e, ağır bir ekonomik krizden kar krizle karşılaşan bir ülkede muhalefetin giderek sesini yükseltmesine, e, toplumdan ağır e, tepkilerin gelmesine tanık olmuşlardı ve tabii bunun önünü kesebilmeleri mümkün değildi. Nitekim işte e, e, Tansu Çiller'in başında olduğu Doğru Yol Partisi e, e, 94 e, yerel seçiminde zaten zayıflamıştı ama 95 genel seçimlerinde oyları daha da düştü. E, 2001 krizi sonrasında ilk edilen. 2002 genel seçiminde de yine Bülent Ecevit'in e, Demokratik Sol Partisi e, baraj altı kalarak aslında e, ortaya çıkan o ekonomik krizin ağır siyasi bedelini ödemiştir. ödemişti. Dolayısıyla e, yani hani burada e, gerçekten e, takip eden ekonomik politikaların yarattığı olumsuz ilişkiler, etkiler karşısında vatandaşlar da ses çıkarabiliyordu. Yani benim hemen aklıma gelen ve bu çok bilinen bir örnektir. Mesela 2001 krizinden hemen sonra Bülent Ecevit'in o zamanki Başbakan Bülent Ecevit geçerken, konvoyu geçerken ona bir esnafın yazar kasa atabildiğini ve bu esnafın başına hiçbir şeyin gelmediğini hatırlıyorum. Bugün bırakın yazar kasa atmayı herhangi bir esnafın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 100 metre yanına yaklaşması ile mümkün değil. Dolayısıyla ekonomik kriz ağırlaşmakla birlikte bu ekonomik krizin toplumda yarattığı e, olumsuz etkilerin siyasi yansımasından kendini büyük oranda arındırmış bir iktidarla, özellikle de o iktidarın başındaki liderle karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, takip ettiği bu yanlış ekonomik politikaları etkileyecek, değiştirebilecek çok az sayıda aktör. E, var günümüzde. E, tabii bunlardan bir tanesi işte piyasalar. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, neredeyse her açıklaması sonrası piyasaların e, nispeten o, olumsuz e, tepki verdiğini ve Türk lirasının e, düşüşe geçtiğini görüyoruz. Yani dolayısıyla piyasalar belli oranda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın takip ettiği yanlış iktisadi politikaları tepki verebiliyor. E, siyasi açıdan e, bakarsak hemen aklıma tabii ki Devlet Bahçeli geliyor. Bu iktidarın sessiz e, ortağı. Fakat da bir MHP'nin başındaki Devlet Bahçeli de iktidarın içinde yer almanın yer alma durumunu kendi destekçilerine kaynak ve pozisyon aktarmak için kullandığı için ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın takip ettiği politikaları belli oranda destek verdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla Devlet Bahçeli'den faizlerin düşürülmesine karşı şu ana kadar hiçbir tepki gelmedi. Ben en azından yakın dönemde bu durumun değişeceğini düşünmüyorum. Yine diğer bu konuda belirleyici olabilecek bir aktör tabii ki AKP'nin kendi tabanı. E, seçimli otoriter bir rejimde yaşadığımız için aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalefetten çekinmemekle birlikte aslında kendi seçmenlerinden çekiniyor ya da en azından belli oranda kendi seçmenlerinin desteğini devam ettirmek zorunda olduğunu ve iktidarda kalmak için seçim e, kazanmaya ihtiyacı olduğunu biliyor ve dolayısıyla aslında seçmenlerinin e, belli olaylara verdiği tepkileri Değerlendiriyor. Dolayısıyla mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın takip ettiği bu ekonomi politikalara AKP seçmenlerinin yoğun yaşadığı bölgelerde e, açık protesto eylemlerinin düzenlenmeye başlaması bence iktidar açısından e, bir kırılma noktası olabilir. Yani ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, aldığı kararları yani bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde artık o kararları engelleyebilecek, denetleyebilecek, dengeleyebilecek hiçbir siyasi kurum olmamakla birlikte... Ee, rejim içinde sessiz bir koalisyon ortağı olarak Devlet Bahçeli'nin ve tabii MHP'nin ve o rejimin tabanını oluşturan AKP seçmenlerinin hala bir veto oyuncusu olarak müdahalede bulunma imkanlarının etkilerinin olduğunu ama şu ana kadar bu iki aktörün de e, sessiz kaldığını e, söylemem gerekiyor. Üçüncü bir yine gündeme getirilebilecek bir aktör tabii ki bu e, rejimi e, destekleyen e, yani e, e, bu rejimi destekleyen iktisadi elitler Burada hemen bir aktör olarak aklıma tabii ki Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği geliyor. E, çünkü TÜSİAD'dan farklı olarak e, o aslında sadece AKP'yi ilk döneminde değil e, çok yakın zamana kadar e, içeriden ve büyük oranda destekleyen bir e, kuruluştu. Dolayısıyla TOB'un e, kamuoyuyla paylaşacağı şekilde e, bu iktidarın ekonomi politikalarını eleştirmeye başlaması bence yine e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın takip ettiği bu faiz politikası açısından e, ilginç bir kırılma anı yaratabilir fakat e, biz en azından şu ana kadar e, bu üç grubun ya da üç aktörün de e, faiz politikası karşısında sessiz kaldığını ya da büyük oranda e, sessiz kaldığını görüyoruz ve zaten bu sessizlik nedeniyle daha önce Türkiye'nin yaşadığı ekonomik krizlerden farklı olarak günümüz hükümeti hatasında ısrar etme ve dolayısıyla o hatalı kararların verdiği zararı daha da arttırma riskiyle karşı karşıya. Nitekim günümüzde piyasaların Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmalarına ve tabii aldığı faiz kararına bu kadar sert tepki vermesinin bence bir nedeni de bu spekülatif bir durum. Bu spekülatif durum yani şu anki faiz oranı enflasyon oranından daha düşük olduğu için zaten piyasalar bu faiz düşme kararına, rasyonel bir tepki veriyor fakat bunun ötesinde Önümüzdeki ay iki ay sonra beş ay sonra bu faiz politikasının devam ettirileceğine dair de bir beklenti var e, ve Dolayısıyla Aslında e, e, hükümetin özellikle cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok daha yanlış kararlar alabileceği beklentisi üstünden de spekülatif e, alımlar yapıldığını e, görüyoruz ve tabi bu Türkiye açısından iktisadi krizi daha da büyüten bir durum yaratıyor. Ne 94 ne 2001 krizinde biz böyle bir tabloyla karşılaştık. Yani o iki örnekte de yer yer Türkiye'deki piyasanın zayıf yapısı, yer yerde hükümetin aldığı yanlış kararlar veya artan borç oranı, kamu borcu nedeniyle veya kamu bankalarının partizan kaynak dağıtımı nedeniyle Türkiye'de kriz yaşanmıştı fakat bu krizden sonra ee, o dönemin hükümeti takip ettiği politikaları değiştirmek durumunda kalmıştı. Günümüzde o olmadığı için zaten var olan bir kriz giderek de ağırlaşıyor ve bundan sonraki dönemde de en azından seçime kadar bu ağırlaşma tablosunun e, devam e, edebileceğini görüyoruz. Ve zaten korkuyu da bu yaratıyor. Tabii ki yaşadığımız bu durumun bence iktisadi açıklamasından çok siyasi nedenlerine odaklanmamız gerekiyor. Çünkü eee Popülist hükümetler genel olarak yani sadece Türkiye örneğinde değil başka örneklerde de düşük faiz severler. Çünkü bu sayede e, ekonomide talebi arttırabileceklerini e, düşünürler. E, borcu olan e, daha dar gelirli kesimlerin o borçlarını daha kolay çevirebileceklerini e, düşünürler. E, ama tabii e, Türkiye'de artık bu politikanın da çok e, işlemediğini görüyoruz. Çünkü Türkiye enerji açısından dışa bağımlı bir e, ülke. Ve dolayısıyla politik sayıklarla düşürülen en, e, faiz enflasyonu e, arttırmanın dışında hiçbir e, olumlu sonuç e, yaratmıyor. Çünkü e, sonuçta e, bizim dışarıdan aldığımız doğalgaz veya petrol e, girdilerinin maliyeti bütün e, ekonomideki e, tüketiciler ve tabii şirketler tarafından paylaşılıyor. E, ve e, Türkiye'de e, Türk lirasının değerini kaybetmesi aslında... Bizim ihracatımızı belki bir miktar arttırıyor fakat o ihracat ürünlerini yapmak için bizim ihtiyacı yani Türkiye'de şirketlerin ihtiyacı olan ithalat ürünlerinin bedelini maliyetini arttırdığı için yine üretim girdileri yükseliyor ve tabii bunun yarattığı yine yüksek enflasyon ve tabii artan fakirlik oranıyla Türkiye karşı karşıya kalıyor. Erdoğan'ın bu yolu takip etme nedeni iktisadi olmaktan ziyade siyasi. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisine destek veren çevreleri bir parça daha, bir miktar süre daha ayakta tutmak ve bu esnada tüketimi arttırarak kendi tabanına umut vermek ve e, ayakta kalmaya çalışıyor. Bu, bu, politika tabii uzun vadede, bu politikanın uzun vadede yürümesi mümkün değil. Fakat bir Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şimdi faizleri mesela enflasyonu artık %30'u bile aştığı söyleniyor. E, faizler normal şartlarda enflasyonun gerisinde kalmaması gerektiği için faizlerin yüzde otuza çekilmesinin bedeli Cumhurbaşkanı Erdoğan açısından kısa vadede daha da kötü olacaktır. Bu nedenden ötürü bu ağır bedeli ödememe için bir şekilde günü kurtarıyor ve o esnada dışarıdan kaynak bularak işte e, kaç gün önce Birleşik Arap e, Emirlikleri ile bir e, yapılan anlaşma sonucu. Türkiye'ye bir miktar dışarıdan kaynak sağlanacağına dair bir söz verildi. Dışarıdan kaynak olarak bir şekilde siyaseten kısa vadede tutunmaya çalışıyor ama tabii ben bu politikaların uzun vadede Erdoğan'ı güçlendirme imkanı olduğunu hiç sanmıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve tabii partisi Kasım 2002 seçimlerinde iktidarı büyük umutlarla geldi. 2001 krizinden çıkmaya çalışan Türkiye'de topluma refah sözü verdi yolsuzlukları bitireceğini, siyaseti yeni kesimlere açacağını ve bunun sonucunda e, Türk ekonomisinde hızlı bir kalkınmanın e, ortaya çıkacağını e, seçmenlere e, e, söyledi. Bu müjdeyi verdi. Fakat da bir Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidarı altında geçen bu yaklaşık 20 senede biz artık Türkiye'de tam bir çöküş tablosuyla karşı karşıyayız. Yani ekonomiden dış politikaya, hukuktan devlet idaresine kadar düşünebileceğim neredeyse her alanda Türkiye 2021 yılında göstergeler açısından baktığımız zaman 2002 aralığından yani AKP'nin iktidara geldiği dönemden daha geri noktaya gitti. Bu gerçekten çok üzücü bir tablo ve daha da kötüsü önümüzdeki 3 ay boyunca yani önümüzdeki kış döneminde bu tablo çok daha kötüleşecek. Özellikle e, tabii büyük şehirler ve soğuk bölgeler açısından, yani soğuk bölgelerde yaşayan insanlar açısından ısınma maliyetlerinin önümüzdeki dönemde e, giderek artacağını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Doğalgaz ve petrol fiyatlarının e, bedelinin artması nedeniyle Türkiye'de yüksek bir enflasyon, Türkiye yüksek bir enflasyon sarmalına girecek. Bu tabii artan bir işsizliğe ve fakirliğe yol açacak. Yani ben bu politikanın devam ettirilmesi durumundaki ki ee, geri çevireceğine dair elimizde hiçbir emare yok. Artık Mart ayında günümüzden çok daha kötü ve bence siyaseten çok daha farklı bir tabloya e, varabiliriz. Tabi e, bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan ayakta kalabilmek için özellikle kendisini eleştiren muhalif çevrelere, bu siyasi partiler olabilir, gruplar olabilir e, o, o, baskısını ve bu çevreler karşısındaki otoriter hamlelerini biraz daha arttıracaktır. Ee, ve daha da önemlisi dış politikada çeşitli tavizler vererek Avrupa Birliği'nden Birleşik Arap Emirlikleri'ne karşı e, kadar çok farklı aktörlerden e, bir miktar dış kaynak sağlamaya ve o sağlayacağı dış kaynak üstünden bu yanlış iktisadi politikalarını takip ettirerek günü kurtarmaya çalışacak. E, Türk lirasının de, Türk lirası değer kaybetmeye devam ettikçe e, büyük bir ihtimalle Türkiye'deki şirketlerin de değeri daha düşeceği için o şirketleri satın almak için gelebilecek e, yabancı şirketler aracılığıyla Türk ekonomisine bir e, sermaye akışı da gerçekleşebilir. Bunun çok yüksek seviyeleri ulaşacağını zannetmiyorum. E, ama bütün bu hamleler üstünden cumhurbaşkanı Erdoğan büyük ihtimalle önümüzdeki birkaç ayı geçirmeye ve ondan sonra eğer bir ekonomik Türkiye ekonomik bir düzeye ulaşırsa e, bir e, erken seçime gitmeyi düşünebilir. Fakat tabii ben Cumhurbaşkanı Erdoğan açısından temel problemin hala devam ettiğini düşünüyorum. Nüfusu artık 85 milyona ulaşmış bir ülkede. Artık tabii muhalif seçmenlere geçiyorum ama kendi seçmenleri için bile zenginlik, refah e, yaratamayan bir e, otoriter iktidarın başında Cumhurbaşkanı Erdoğan. Daha da önemlisi yani seçmenlere artık geçtim. Bugüne kadar kendisini destekleyen e, şirketlere, e, iş insanlarına, iş çevrelerine, güvenlik kuvvetlerine, politik kadrolara artık onları tatmin edecek şekilde kaynak dağıtabilmesi de giderek zorlaşıyor ve ben bunun bir taraftan tabanı daralan bir taraftan da otoriter rejimini ayakta tutmak için destek sağlamak zorunda olduğu elit grupların bile desteğinin azaldığı bir iktidarın başında yer alacak. Dolayısıyla ben açıkçası bu tablonun yavaş yavaş Erdoğan'ın iktidarını zayıflatacağını düşünüyorum. Yani Zaten bu yani, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin e, iktisat ilmiyle kavga e, ederek takip ettiği ekonomi politikalar çöküyor. Ama tabii artık bu politikalara destek veren çevreler, kesimler de bu enkazın altında kalmaya başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kara delik gibi e, İslami hareketi de kendi içine çekerek e, bu çöküşe ortak etti. Ee, tabii ki biz vatandaş olarak hepimiz çok ağır bir bedel ödüyoruz yani bir kuşak kayboluyor ee, ama ben bu rejimin artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ötesine geçen şekilde kendini bitirme sürecini e, başlattığını düşünüyorum. Dolayısıyla artık e, muhalefetin yavaş yavaş toplumda biriken fakat açığa çıkmak otoriter rejim dinamikleri nedeniyle açığa çıkmakta zorlanan tepkileri e, siyaseten e, e, kullanmaya başlaması e, ve oradan e, e, bir yeni bir siyaset yapma e, tarzı oluşturması gerekiyor. Yani ben burada sokağa çıkılsın, protesto yapılsın anlamında söylemiyorum. O da yer yer gerekli ama onun ötesinde artık muhalefet partilerinin seçmenlerle buluşmak için mütemadiyen sokakta ve meydanlarda olmaları gerekiyor. Ben bunun belli oranda yapıldığını görüyorum fakat iktisadi kriz arttıkça ben e, bunun seviyesinin yani takip edilen bu seçmenle buluşma stratejisinin daha artması gerektiğini e, düşünüyorum. Çünkü artık yavaş yavaş AKP seçmenleri bile takip edilen ekonomi politikalarının kendilerine ne kadar zarar verdiğini görüyor. Dolayısıyla AKP'nin ekonomi politikalarını eleştirmek burada yeterli değil. E, artık bu seçmenlere AKP'nin ötesinde bir alternatif olduğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaybedebileceğini ve Cumhurbaşkanı Erdoğan yerine Muhalefetin kendi adayının cumhurbaşkanı olması sonrasında bu iktisadi politikaların değişerek Türkiye'de tekrardan ekonomik büyümenin yaşanabileceğinin güvenini güvencesini seçmenlere verebilmeleri gerekiyor. Dolayısıyla artık muhalefet partilerinin parlamenter sistem yani parlamenter sistem tartışmalarında olduğu gibi bir araya gelerek Ortak bir ekonomi yönetimini nasıl takip edebileceklerini, ekonomi kurmaylarının kim olacağını ve ne tip ekonomik stratejilerle bu krizin çözülebileceğini, engellenebileceğini, bu krizden çıkılabileceğini seçmenlere anlatmaya ihtiyaçları var. Bu ekonomik kriz artık Türkiye'de toplumsal yapının çöküşüne varmadan iktidarın takip ettiği ekonomi politikalarının verdiği zararı mümkün olduğunca kısıtlayan ve yeni bir iktidar e, e, alternatif oluşturan bir muhalefete ihtiyacımız var. İyi pazarlar. Cumartesi ve pazar sizi kahveye bekliyoruz. Hafta sonu yazıları başlıyor. Alpan Telek, Ayşe Çavdar, Aydın Selcan, Edgar Şar, Kemal Can, Roj Giresun, Nurşen Çakır, Seren Selvin Korkmaz, Sevilay Çerrek ve Ülkü Doğanay artık sadece videolarıyla değil kalemleriyle de karşınızda. Hafta sonu yazıları 27 Kasım'dan itibaren her cumartesi ve pazar medyascope.tv'de. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.